Elem tera, görmedin mi? Ennallâhe, ki Allah yulicul leyle finnehari, geceyi gündüze girdirir. Yulic kelimesi velece fiilinden if'al babında ve muzarisi. Evlece yulicu geliyor. Ve yulicun nehara, ve gündüzü de girdirir filleyli, geceye. Ve sakhara şemse, ve güneşe boyun eğdirmiştir. Vel kamera, ve aya. Onları da emre amade kılmıştır. Kullün, hepsi yecri, akar ila ecelin müsemma, adı konulmuş bir süreye kadar akıp gider. Ve ennallâhe, ki Allah bima ta'melûne habir. Allah ne yaptığınızdan haberdardır. Zalike, işte bu bi ennallâhe, şu sebepledir ki Allah huvel hakku, hak odur. Hakkın kendisi olması sebebiyledir. Ve ennemâ yed'ûne min dûnihi, onun dışında dua ettikleri şeyin de el batılu, batıl olması sebebiyledir. Ve ennallâhe, ki Allah huvel aliyyül kebir, çok yüce ve çok büyüktür. Elem tera, görmedin mi, görmüyor musun enne ki el fulke, gemi tecri, akıyor fil bahri, denizde bi ni'metillahi, Allah'ın nimeti sayesinde denizde akıp gidiyor. Ve li yuriyekum, li yuriyekum, size göstermek için min ayatihi, ayetlerinden, belgelerinden inne fi zalike, işte bunda da vardır le ayatin, elbette ayetler, belgeler vardır. Likulli sabbarin şekur, her çok sabreden ve çok şükreden kimseler için bunda da yine ayetler, belgeler vardır. Ve izâ gâşiyehum, onları bürüdüğü zaman mevcun, bir dalga, kezzuleli, dağlar gibi bir dalga onları bürüdüğü zaman, sardığı zaman da'avullâhe, Allah'a dua ederler. Muhlisine lehu'd-dine, dini ona halis kılanlar olarak, ona tahsis edenler olarak Allah'a yalvarırlar. Felemma neccahum ilel berri, onları karaya çıkararak kurtardığı zaman Feminhum onlardan vardır. Muktesidun orta yolu tutan vardır. Orta halli giden vardır. Ve ma yechadu bile bile inkar etmez. Bi ayatina ayetlerimizi illa ancak kullu hattarin kefur. Gaddar ve nankör olandan başkası her gaddar ve nankör kimse inkar eder, ondan başkası inkar etmez. Eyyühennas, ey insanlar, ittegû rabbekum, Rabbinizden çekinin, Rabbinize karşı takvalı olun. Vahşev ve korkun yevmen öyle bir günden ki la yeczi validun bir baba karşılık görmez an veledihi çocuğundan dolayı. Çocuğunun yaptığından e, baba ödül veya mükafat veya ceza almaz. Ve la mevludun ve çocuğa da yoktur. Velede, velede çocuk sahibi olmak demek. Mevlud, mef'ul kalıbında e, dünyaya gelen çocuğu ifade ediyor. Valid de ismi fail kalıbında çocuğun sahibi, babası anlamına geliyor. Valide de Türkçemize geçtiği gibi anne manasına geliyor. Evet, çocuk da değildir. Ne değildir? Huve o cazin e, yeczinin ismi faili, ceza, caz, e, mükafat veya ödül alan değildir. An validihi babasından dolayı şeyen hiçbir şeyle, hiçbir şekilde. İnne va'dallahi hakkun. Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Fela tegurrannekum sizi aldatmasın. El hayatud dünya, dünya hayatı sizi aldatmasın. Ve la yegurrennekum yine sizi aldatmasın. Billahi Allah ile el garur aldatıcı. Aldatıcı da sizi Allah ile aldatmasın. İnnallâhe şüphesiz Allah indehu onun katındadır. İlmus saati saatin ilmi, kıyamet vaktinin ilmi, bilgisi onun katındadır. Ve yunezzilu indirir el gayfe yağmuru ve ya'lemu ve bilir ma fil erhami rahimlerde olan şeyi bilir. Ve ma tedri nefsun hiçbir kimse bilmez. Ma za teksibu gaden yarın ne kazanacağını kimse bilmez. Ve ma tedri yine bilmez nefsun kimse bi eyyi erdin temutu hangi yerde öleceğini, nerede öleceğini de yine bilmez.
İnnallâhe şüphesiz Allah alimun habir, her şeyi bilen ve her şeyden haberdar olandır.